Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var yapıyoruz. Yani çantamdaki her şeyi size göstereceğim ve ayrıntılı ayrıntılı. Yani bu var, ondan sonra bu var, bu var, bu var diye değil. Bakın bu özellik veriyor. Bakın anladıysanız bakın bu böyle yapıyor. Bakın bu şöyle yapıyor falan da onları da size göstereceğim. Yani teker teker ama yemekleri göstermeyeceğim. Yani yemekleri göstermek istemiyorum. Yani yemek kullanınca bakın yemeğin böyle özelliği falan var demeyeceğim. Ama ilk önce ben bisikletlerden başlamak istiyorum. Ama ilk önce yeni bisiklet almıştım. Onun özelliklerimi ekleyeyim. Bisikletler böyle. Ve arkalarından ne çıkartıyor onları göstereceğim. İlk önce ben size bunu göstereyim. Birincisi bu. Birincisi yani bu özellikli bir şey. Bu arada herkesin arkadaşlığını kabul ediyorum. Benimkini kabul etmiyorsun, şununkini kabul etmiyorsun demeyin. Böyle fotoğraf da çekineyim yalnız. Çok iyi oldu. Ya doğru yapamıyoruz değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ah. Yalnız gerçekten çok komik oldu da. Niye ekran böyle oldu? Ya hayır hayır hayır. Koy koy koy. Ya arkadaşlar yeminle oyuna bir şeyler oldu. Neyse sıradaki şeyimiz böyle. Ama gidemiyorum ki. Sıradaki şey yalnız bu. Böyle bir şey. Ben bunu ya arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Tamam, ben size böyle göstereyim. İlk önce buradan böyle bisikletlerim var. Böyle, böyle, bunlardan da böyle. Ondan sonra burada içecekler, meyveler falan var. Bunlar yemekler. Çok güzel şeyler yok. Bunlar böyle olacak. Heyecanlar vermek de var. Ondan sonra burada bunlar böyleler. Biz nerede kalmıştık? Biz bunda mı kalmıştık? Evet, biz bunda kalmıştık. Burada saç bakım şeyleri. Ondan sonra burada okul ihtiyaçları. Aa, bazı şeyleri like şey yapmayı unutmuşum. Tamam.
Yaptım. Tamam. Hemen sizlere de şöyle okey diyeyim. Burada size aşı yaptım. Aşı. Size aşı yapıyorum. Hit. Ondan sonra biz burada mı kalmıştık? Evet. Ondan sonra buradan bunlar var. Müzik aletleri pek wow denebilecek kadar değil. Böyle müzik aletleri de. Bunlar da elektronik şeyler böyle. Aa, niye bunları girip soruyoruz? Biz en sonunda mı kalmıştık? Evet. En sonda en sondakiler de böyle. Sevdiniz mi? Video bitti.